Beni dinleyeceksin.
Sen de beni dinleyeceksin.
Tamam. Hukuken böyle değil.
Karşınızda hukukçu var. Karşınızda Rami Baba hukukçu.
Tamam.
Sen gazeteciliği okumuştun. Hukuk karşıda.
Sonra ne okumuşum acaba? Öyle mi?
Hukuk burada.
Sen beni iyi bir araştır o zaman, olur mu? Ben ne okumuşum ne okumamışım.
Hukuk burada.
He? Eğer dinliyor musun beni?
Bereketsizsiniz. Doğum yapmayan bereketsizdir.
İnsanlara hakaret etme.
Saçma sapan konuşma.
Ay baba ahiret ben insan değil mi?
Sen çok Annen neden bırakıp kaçtı?
Anneme sor, git mezarda sor bakayım.
Sen soracaktın, senin çocuğun.
Nasıl? Acaba sormadım mı?
Sordun da ne cevap aldı?
Ben suç işledim dedi.
Tamam, neden anne işledin böyle bir suçu?
Dedi ki işte eski kafadır oğlum ben yaptım.
Ayağını yıkadın, suyu içemezsin be. Senin o dilini kopartırım oradan, anladın mı? Sen yapmışsın sen.
Beni rencide etme hakkın yoktur.
Sen yap.
Vicdan azabında ben patlıyorum.
Kötüye bir şey olmuyor be bey amca, sen üzülme.
0 4. katta bir dairenin tapusu hazırdır.
He, sıfır.
He, sıfır daire veriyorum.
Ben seni çıkışta Cinali'ye vermeyi düşünüyorum.
Bir traktör hazır.
Traktör de hazır.
He, çiftliğin tapusunu da veriyorum.
He. Tamam.
Ha, hepsi onun.